Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mor lahana turşusu var. Burada bir orta boy lahanam var. Şimdi ben bunu 4 eş parçaya böleceğim. Dörde böldüğümüz lahanaların orta kısmında beyazlıklar var. O beyazlığı kesip çıkarıyoruz. Evet, şimdi lahanalarımızı ince ince doğruyorum. Doğradığımız lahanaların içine 3 yemek kaşığı kaya tuzum var. Kaya tuzumu ilave ediyorum. Bunu güzelce ovuyorum. 5 dakikadır ovuyorum. Şu anda bakın sulandılar bile. Tuzları eridi. İçerisine 2 limonum vardı. Limonun suyunu sıktım ve bir su bardağından bir parmak eksik kadar sirkem var. Sirkemi katıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar şekerim var. Şekerimi ilave ediyorum. Tekrar ovuyorum. Sonra şişelere dolduracağım. Ovduğum lahanaları artık şişelere koyuyorum. Şişelerime doldurdum. Burada kalan suyum var. Bu çok değerli ve içine bunları paylaştırıyorum. Ve kapaklarını kapatıyorum. Turşularımızı kapattım kapaklarını. Bunları buzdolabında bekleteceğim. Bir gün sonra hazır oluyorlar. Yemeklerimizin yanında, pidenin, lahmacunun yanında hazır olmuş oluyorlar. Evet, çok güzel. Rengi çok güzel bu şekilde. Eğer ki videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.